Herkese merhabalar. Kısa ama etkili bir egzersiz videosu olacak. Antrenmanlarınızın arasına koyabilirsiniz. Hiçbir şey yapamasanız bile gün içerisinde sadece bunu yapsanız güzel bir kalça antrenmanı yapmış olacaksınız. Zaman kaybetmeden hemen anlatarak başlamak istiyorum. Dört ayak pozisyonunda. Dört ayak pozisyonunda ne yapıyorduk? Eller omzun hemen aşağısında. İşaret parmakları karşıyı gösteriyor. Dirseklerinizin içi benim gibi karşıyı gösteriyorsa birbirine doğru birazcık çevireceğiz. Buna bir süre sonra alışırsınız. Olması gereken pozisyon bu. Dizleriniz hemen kalçanızın aşağısında. Buradan gördüğünüzde bacakları dik görüyor olmalısınız. Kendinizi hep bu pozisyonda sanki yukarıya itekliyormuş gibi. Yani devirmek yok hiçbir şeyi. Hep enseyi, sırtı yukarıya itekle ve en önemlisi karnını bütün egzersizler boyunca aktif tut. Kapat kaburgalarını, korse giymişsin gibi orayı hep aktif hisset. Süper. Şimdi tek bacağımı geriye aldım. Karnım güçlü. Yukarıya kaldırdım ve kalçamı sıkıyorum. Sonra aynı bacağı yanıma doğru açtım. Bakışım da oraya doğru gitti. Bacak gergin ve yukarıya kaldırdım, sıktım. Ve yanıma ve yukarıya. Nefes al ve yukarı. Kendini hep yukarıya doğru itmeye çalışırsan el bileğinde veya omzunda başka başka yerlerde yük hissetmeyeceksin. Al ve sık kalça. Nefes ve yukarı. Süper. Belin aşağı düşmesin. Karnın hep aktif. Son üç buraya. Nefes. Sıkıştır. Bir tane daha. Burada kal. Ve şimdi büyük bacağını flex yaptın. Tavana basıyoruz. Hizalamanı bozma. Ve bir. Ve iki. Yarı yoldan çık, sık kalçayı. Ve dört. Beş. Nefes. Altı. Karnın aktifliğini bozma. Yedi. Son. Dört. Ve üç. iki. Bir tane daha. Kal burada. Güzel. Şimdi yanına çek. Bedenini diğer tarafa devirmeden yana aç. Bir. iki. Güzel. Hizalanmanı hiç bozma. Güçlü tut karnını. Dört. Diğer bacağının üstüne devrilme. Yoksa onun kalçasını, yani onun ekleminde yük hissedersin. Nefes aç. Ve beş. Ve dört. Sıkıştır kalçayı. Ve üç. Ve iki. Bir tane daha. Güzel. Bu bacağını koy. Geriye ve açıl. Nefes ve diğer bacağını kaldır. İlk önce gergin yukarı, kalça sıkı. Ve yanına açtın. Baktın ona. Sonra yukarıya kaldırdın, sıktın. Aç yanına, bacağın gergin olsun. Kaldır ve sık. Nefes al, yukarı. Bedenini olabildiği kadar stabil ve güçlü tutmaya çalış.
Nefes ve yukarı. Yana ve yukarı. Güzel. Dengede zorlanıyorsan şu yerdeki ayağının parmak ucunu benim gibi şöyle yere yaslayabilirsin. Son üç buraya. Son sıkı. Bir tane daha ve kal burada. Büyük bacağını flex yaptın. Karnın güçlü, bedenine tekrardan hakim ol. Sağa sola devrilmeden bir. Yarı yola in. Sıkıştır kalçayı. Al nefes, sıkıştır. Kendini hep yukarıya doğru itekle. Eklemlerine gereksiz yük binmesin. Nefes ve aynı zamanda bütün vücudun çalışsın. Pilates'te tek bölge diye bir şey yok asla. Hep tüm vücudun aktif ve her şeyin bir görevi var. Son üç tane. Üç. Nefes bırakma karnı. İki. Bir tane daha tepede kal. Bekle burada. Ve yanına çektin. Şimdi yana aç bir. Ve iki. Devrilme diğer tarafa. Üç. Kendini hep yukarı it. Dirseklerin karşıya döndüyse düzelt. Nefes. Sıkıştır. Son dört ve üç ve iki. Bir tane daha aç bekle. Ve geriye doğru açıl. Süper. Şimdi dirsek üstü çöküyorum. Yine aynı mantık. Dirseklerin omzunun aşağısında. İster ellerini böyle koy. Omuz eklemin hangisinde rahat ediyorsa. İstersen birbiriyle kenetle. Yine dizlerin kalçanın aşağısında, hiza olarak bir fark yok. Ve tek bacağımı havaya kaldırdım. Karnım güçlü. Ve şimdi o bacak metin tam ortasında farz edin kendinizi. Metin bir çaprazına doğru ayak parmak ucunu dokunduruyorum. Yukarı kaldırıyorum, kalçamı sıkıyorum ve metin dışına doğru. Kaldır, sık kalçanı ve buradasın. Çapraza giderken, diğer tarafa giderken bedenini sağa sola devirmemeye çalışarak bacağının kalça ekleminin kabiliyeti kadar açıp tekrar yerine. Sık kalçanı, buradasın. Karnını hiç bırakma. Buradasın, süper. Yüksel. Dört. Burada da yine mantık. Hep kendini yukarıya itekle. Omuzlarına bırakma. Bir tane daha. Nefes. Ve buradasın. Süper, yerine koy. Ve şimdi diğer bacak. Uzattın. Karnın güçlü. Kaldır yukarıya. Ve ilk önce çapraza götür. Ve getir metin dışına. Güçlü tut her şeyini. Nefes. Ve buraya. Güzel. Savrulmamak için kor, kor, karın, kor hepsini aktif kullanıyorsun. Süper. Yükselt, sıkıştır. Kısa bir video olacak dedik de bazen durduramıyorum kendimi. Umarım kısa olur. Son dört. Ve sıkıştır. Üç. Devirme kendini. İki tane. İki. Ve son.
Nefes çok zor bir egzersiz. Yani bedenini burada hakim olman, kalça çalışmak gibi, yani çok çok daha zor bir şey. Geriye doğru açıldın, oturdun bacakların üzerine. Bir geriye doğru kendini çek, yani çekiştiriyormuş gibi böyle üst bedenin rahatlasın, belin rahatlasın. Güzel bir nefes al. Güzel. Dört ayak pozisyonuna gel. Karnını içeri çek. Uzat bir belini. Kafanı içeriye al. Ve göğsünü aç. Omurganı aşağı bırak. Yine hep yukarıya, yukarıya, yukarıya hep uzamak var. Ve rahat. Sırt üstü yatalım şimdi. Güzel. Köprü pozisyonuna geleceğiz. Topuklarım yine kalçamın hizasında. Ayaklarım yere güçlü basıyor. Sırtım yerde, kollarım uzun ve omzum, sırtım hepsi açık. Nötr pozisyona getiriyorum kendimi. Yani asis ve pubis kemiğini birbirine paralel, tavana paralel hale getireceğim. Küçük çevirmeye ihtiyacım var. Küçük bir tilt ve düz sırtla yukarıya kalktım. Ve burada, buradayken kalçanı sık demek, tilt yapıp bu hizada tutmak demek değil. Kalça kemiklerini iki yandan ortaya topladım ve burayı sabitledim. Çok güçlü hissediyorum. Kalça kemiklerini toplaman ve yere güçlü basman şu an hiçbir şey yapmadan arka hamstringlerini aktif edecek zaten. Burada bekledim. Çok güçlü hissediyorum. Ve tek bacağımı masa pozisyonuna kaldırdım. Asis kemiklerimin devrilmeme, devirmemeye çalışıyorum. Hepsi düz, ikisi de düz bir çizgi halinde. Ve yavaşça yerine koyarken ilk önce parmak ucu, sonra topuk. Kaldır diğerini. Kollarını kullanıyorsun burada güçlü bir şekilde. Parmak ucu topuk. Kalçanı hiç açmadan kaldır ve parmak ucu topuk. Burayı kapattın, kilitledin ve kaldır. Parmak ucundan topuğa yavaş bir iniş. Tekrar parmak ucu topuk. Bir tane daha. Parmak ucu topuk ve bekle burada. Kapat kalçanı ve bacağını yukarıya dik. Asislerin yamuluyorsa sağa sola ellerinle iki yandan kalçana biraz destek verebilirsin. Ve dümdüz. Kalçamı dizimin hizasına indirdim ve çıktım yukarı bir. iki. Bedenimde bacağım dışında hiçbir şeyin oynamadığını düşünerek ve buna odaklanarak ve şu an yükteki kalçayı hissederek yoluma devam ediyorum. Son üç. iki ve bir tane daha. Buradasın. Bük bacağını son yarı yola indir ve yükselt, sık bir. Ve iki. Ve üç. Son üç. Son iki. Bir tane daha kal burada. Yavaşça parmak ucu topuk in. Kalçanı kapat, bir kere daha sağlamanı al. Ve diğer bacak havaya. Güzel. Ellerin yanda. Ve buradasın. Bir. Karnını, kalçanı hepsini çok güçlü tutuyorsun burada. Topuğunu özellikle yere çok güçlü basıyorsun.
Ve dört ve üç bitiyor. Az kaldı. Bir tane daha. Buradayım ve bütün. İn yarı yola. Altı tekrar. Bir, iki, sık kalçayı. Üç, hadi üç tane. Üç, iki ve son. Yavaşça parmak ucu topuk. Ayaklarını mat genişliğinde iki yana aç. Dizlerin ve ayak parmak uçlarını dışarıyı göstersin. İn aşağıya bir, tamamen bırak. Sonra küçük bir tilt al. Yüksel. Tepedeyken kalçanı birbirine doğru iyice yaklaştır. Kapatabildiğin kadar kapat. Dizlerin birbirine doğru kapandığında kalçan yarım aşağıya düşüyor. Tekrar yukarıya kalktığında dizler kocaman açık ve kalça olabildiğince kapalı tutmaya çalışıyor. Nefes al ve al. Bacakları aç, sık kalçanı. Nefes al. Yarı yola in. Kalçanı kapat, bacaklarını aç. Son üç. Nefes. iki. Bir tane daha burada kal. Kalçanı açmadan küçük küçük dışarıya devam. Nefes. Nefes. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça omurları bir bir indir. Bacak bacak üstüne at. Arkadaki bacağını çek. Güzel ve etkili bir antrenman oldu. Etkisini ikiye katlamak istiyorsan videoyu başa al ve bir set daha yap. O zaman çok daha iyi olacaktır. Aşırı zorlanmadıysan ve eklemlerinde yük hissetmediysen öbür bacağını al, çek arkadaki bacağını, kalçamızı açalım ve öyle tamamlayalım. Güzel, evet. Geçmiş olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hangi bölgelerle ilgili e, isteğiniz varsa videonun aşağısına yazabilirsiniz. Hepsini olabildiğince değerlendirmeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.